Kekimiz fırından çıktı. Gayet güzel oldu. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. üç yumurta, bir buçuk su bardağı toz şeker, iyice çırpalım. İyice çırpılan şeker ve yumurtamıza bir çay bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Klasik su bardağıyla bir su bardağı süt, bir de yarım koyacağız. Şahane bir kek yapıyoruz. Bir buçuk su bardağı da sütümüzü ekledik. Şöyle bir karıştıralım. Unumuzu eleyelim. Unumuza iki paket kabartma tozu ekliyoruz. iki paket vanilya. Kek hamurumuzu iyice çırptık arkadaşlar. Gayet pürüzsüz olana kadar çırpalım. Şimdi bu hamurumuzdan üçte birini beyaz olarak ayırdık. Diğerine bir yemek kaşığı kakao ekleyelim. Karıştıralım. üç su bardağı un ekledim. Ama her zaman un kalitesi ve yumurtanın gramajı fark eder. Onun için ayarlama yapın. Evet, bir yemek kaşığı ekledik. Bir yarım kaşık daha ekleyelim. Bir buçuk yemek kaşığı kakaomuzu ekledik. Çırpalım. Kalıbımızı yağlayalım. Önceden ısıtılmış. Ben ilk önce arkadaşlar fırını ısıtıyorum. yüz altmışta kekimizi atıyoruz. Kekimiz kabardıktan sonra bir derece yükseltiyoruz. Yani yüz altmış yüz yetmişe çıkarıyorum.
Kalıbımızı katı yağla yağladık ve unladık. Şimdi harcımızdan dökelim. Biraz döktükten sonra beyaz harcımızdan dökelim. Tekrar kahverengi harcımızı kek harcımızı döktük arkadaşlar. Şöyle bir havasını alalım. Fırınımıza gönderelim. Kekimiz fırından çıktı. Gayet güzel oldu. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun.